Kalıcı sanma sakın hazandaki nakışı. Bu Eylüller, Ekimler, Kasımlarda geçici. Kuran kurmuş düzeni, baharı, yazı, kışı. Günler, haftalar, aylar, mevsimler de geçici. Yokuşlar biter bir gün, inişe geçer düzler. Gün batar, ay yükselir, gece olur gündüzler. Bir bir silinir gider gördüğün bütün yüzler. Yaren, yoldaş, akraba, hısımlar da geçici. Kimi ekmek peşinde, kimileri şatafat. Kiminin bütün derdi çalım, caka, iltifat. Sanma sana kalacak liyakatsiz mükafat. Her büyüye kapılma, tılsımlar da geçici. Asırlar geçip gitmiş, dur da bir düşün hele. Gerçek mi olan biten, var mı yoksa bir hile? Zamanla hayal olur en sevdiklerin bile. Kol kola fotoğraflar, resimlerde geçici. Bir peşrev ile başlar ömür denilen fasıl. An gelir sazlar susar, sessizlik olur hasıl. Sahneden ineceğiz, onu düşünsen asıl. Serenatlar, meyanlar, taksimler de geçici.
Her ziya bir gün söner, bin bir çerağın olsa. Sonun bir servi altı, mor sümbül bağın olsa. Hanların, hamamların, zümrüt konağın olsa. Gözünden sakındığın cisimlerde geçici. Yeşil yaprak gün gelir sararır, düşer daldan. Nihayete yol alır cümle alem dört koldan. Ezan kâmet getirip bir sağdan bir de soldan. Kulaklara okunan isimlerde geçici.